Merhabalar, ben Samet Can. 2020 yılında Sakarya Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şu anda Polat Makina bünyesinde metot ve projeler mühendisi olarak çalışmaktayım. Polat Makine'de metot ve projeler mühendisi olarak yaptığımız işler arasında ilk olarak proje planlarını belirlemek, yatırım maliyetlerini oluşturmak, yatırım maliyetlerini belirlemek, daha sonrasında tasarımları gerçekleştirmek ve imalata hazır hale getirmek ve projeleri, prosesleri devreye alarak süreçlerin takibini sağlamak yer almaktadır. Bu pozisyonda görev alan arkadaşlar mekatronik mühendisleri, makine mühendisleri, elektrik, elektronik, elektronik haberleşme ve endüstri mühendisleri gibi üniversitelerin farklı disiplinlerinde mezun olan arkadaşlardır. Bu pozisyonda görev yapacak arkadaşlarımın analitik düşünce yapılarına sahip olması, mukayese yeteneklerinin gelişmiş olması, dünyadaki farklı mühendislik faaliyetlerine meraklarının olması gerekmektedir. Bu mesleği yapmak isteyenlere tavsiyelerim, sürekli gelişme ve öğrenmeye açık olmaları, yabancı dil bilgisi, araştırma ve kendi kendine öğrenme özelliklerini geliştirmeleri. Kısaca metot ve proje mühendisliğinin böyle bir meslek olduğunu söyleyebilirim.